Merhaba arkadaşlar, Sosyal Bilgiler 5. ünite olan üretim, dağıtım, tüketim ünitesinin son konusu olan bilinçli tüketici konusunu işleyeceğiz. Bu konuda ne öğreneceğiz? Bilinçli bir tüketici olarak haklarımızın neler olduğunu öğreneceğiz. Öncelikle tüketici kimdir sorusuyla başlayalım. Tüketici mal ve hizmetlerden yararlanan ve mal ve hizmetleri satın alıp kullanan, tüketen kişilere tüketici denir. Mesela marketten alışveriş yapan bir kişi, hizmet olarak örnek verelim, bir spor salonundan üye olup oradan spor hizmeti ve şey alan kişi buna örnek olarak verilebilir. Bilinçli tüketici kimdir? Bilinçli tüketici ihtiyacına göre alışveriş yapan, yaptığı alışverişlerde ürüne ait fiş, fatura ve garanti belgesini alan, kullanım kılavuzuna göre ürünleri kullanan, ayıplı bir mal olduğunda hakkını arayan kişidir. Tüketici olarak haklarını bilen kişilere bilinçli tüketici denir. Bilinçli bir tüketici alışveriş öncesinde neler yapar? Öncelikle ihtiyaçlarını belirler. İhtiyaçlarını belirledikten sonra nereden alacağını karar verir. Fiyat araştırmasını yapar. Kalite araştırmasını yapar ve buna göre tercihte bulunur. Ayıplı mal nedir? Etiketlerinde, ambalajlarında, reklamlarında bildirilene uymayan, hatalı, eksik olan, tüketicinin beklediği faydayı azaltan, ortadan kaldıran mal ve ürünlere ayıplı mal denir. Mesela ayakkabı aldığınız ayakkabının çok kısa sürede yırtılması, televizyonun bozulması gibi bunlar örnek olarak verilebilir. Yani beklenilen daha aşağıda şey yapmasına ayıplı mal diyoruz. Bilinçli tüketici alışveriş öncesinde neler yapar? Alışverişin ayıracağımız bütçeyi kontrol etmeliyiz. Bütçe nedir? Gelirimize göre ihtiyaçlarımızı karşılamak için yapmış olduğumuz planına deriz. Mesela kiraya ne kadar ayıracağız, alışverişin ne kadar ayıracağız, faturalar için ne kadar ayıracağız. Bu plana biz bütçe diyoruz.
Bilinçli tüketici ne yapar ikinci olarak da? Alışveriş listesi yapar. Eksiklerini, ihtiyaçlarını liste halinde yapar ve bu şekilde alışverişe gittiğinde kısa sürede ne ihtiyacı olduğunu bildiği için hızlı bir şekilde alışverişini yapar. Doğru bir şekilde yani. Üçüncüsü ne yapar? Alışveriş yapmak istediğimiz yerleri önceden belirleriz. Şu anda zaten internet çağında yaşıyoruz. Hangi ürünün nerede satıldığını araştırıp fiyat açısından, kalite açısından inceleriz. Ona göre karar veririz. Alışveriş sırasında nelere dikkat edilmelidir? Alacağımız ürünün son kullanma tarihi veya ambalajının yırtık olup olmadığına, bir kırık, bozukluk olup olmadığına dikkat etmemiz lazım. Yani incelememiz gerekiyor. Bilinçli tüketici alışveriş sırasında neler yapar? Gıda ürünlerinin son kullanma tarihlerine bakmalıyız. Değil mi? Mesela aldığımız bir ürünün tarihine bakmamız lazım. İkincisi olarak da ürünü kontrol etmemiz lazım. Kapağı açık, ambalajı yırtık mı, açık mı, bunlara dikkat etmemiz lazım. Öyle bir şey varsa almamamız lazım. Üçüncüsü, raftaki fiyatla kasadaki fiyatı karşılaştırmamız lazım. Rafta 5 lira yazıp kasadaki fiyatın farklı olup olmadığına dikkat etmemiz lazım. Fiş veya faturaları mutlaka almamız lazım ki aldığımız ürünün buradan aldığımızı ispatlamamız lazım. Yoksa bunu almadığımız zaman iade etme hakkımız yok. Çünkü ispatlayamıyoruz. Ayrıca fiş almanın diğer bir önemi de vergi vermek açısından. Fiş almadığımız zaman devlete vergi vermemiş oluyoruz. Bu açısından önemli. Beşincisi olarak elektronik eşyaların garanti belgesini alarak onaylatmamız lazım. Evet, bunu mutlaka aldığımız yerde dikkat etmemiz lazım. Alışveriş sonrasında nelere dikkat edilmelidir? Birincisi, aldığı ürünü kullanım kılavuzuna göre uygun olarak kullanmamız lazım. Yani mesela televizyon veya bilgisayar veya başka bir şey aldığımızda kullanma kılavuzunu okuyup ona göre kullanmamız lazım. Yoksa kullanıcı hatasından dolayı ürün alınmayabilir. İkincisi, ayıplı bir mal ise alındığı yerde gerekenlerin yapılmasını ister.
Ayıplı bir mal ise aldığı yerden gerekenlerin yapılmasını ister. Buna göre bozuksa veya kırıksa şeyse aldığımız yere geri iade etme hakkımız var. Üçüncüsü, <clears throat> hakkını alamazsa tüketici hakları koruyan kurumlara başvurur. Ayıplı mal neydi? Bir daha hatırlayalım. Etiketlerinde, ambalajlarında, reklamlarında bildirilenlere uymayan, hatalı, eksik olan ve tüketicinin beklentiyi faydaları azaltan veya ortadan kaldıran mal ve ürünlere denir. Yani eksik, bozuk olan ürünlere ayıplı mal deniyor. Ayıplı mal olduğunda neler yapmalıyız? Almış olduğumuz ürün ayıplı bir mal kapsamında ise ürünü almış olduğumuz yere fişle veya faturayla birlikte gideriz. İade etme hakkımız var. Bunu durumu izah ederiz. Bu durumda satıcı ne yapmalıdır? Satın alınan malı, ayıplı malı durumunda ne yapar? İade alır. Ürünü yenisiyle değiştirir. İade alır ve size sağlam olanı vermesi gerekir. İkincisi, ürünü tamir ettirir. İşte kırık çıkık varsa bunları tamir ettirir. Ürünün ücretini geri verir. Yani ürün elinde yoksa veya bir şey yoksa ücretini size geri vermesi gerekiyor. Ayıp oranında da bedel indirimi yapar. Mesela aldığınız şey bozuk. Bunu tamirat için ne diyelim? 200 lira gerekiyor. Bunun ücretini size indirim olarak yapabilir. Bunlar. Evet, ayıplı mal satan kişi bunları yapmazsa ne yapmamız lazım? Kanuni hakkımız olan haklarımızı kullanmamız lazım. Nedir o kanun? 6502 nolu Tüketici Koruma Kanunu'na göre nerelere başvuruyoruz? Tüketici mahkemelerine başvurabiliriz. Aldığımız ürün 3000 liranın üzerinde ise tüketici mahkemesine başvuruyoruz. Aldığımız ürün 3000 liranın altında bir ürünse bu zaman da tüketici hakem heyetlerine başvururuz. Tüketici hakem heyetleri nerededir? İlçede yaşıyorsak kaymakamlıklarda, il merkezinde yaşıyorsak da valiliklerdedir. Buraya gidip dilekçeyle başvurup ürünün ücretinin iade edilmesini isteyebiliriz. Bu dediğimiz gibi 3000 liraya kadar olan alışverişler için geçerli. Sonra ne yaparız? Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na başvurabiliriz.
Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü'ne başvurabiliriz. 175 Alo tüketici hattını arayabiliriz. Destek alabiliriz. Buradan şey yapabiliriz. Tüketici bilgi sistemi olan www.tüketici.gov.tr'ye girebiliriz. E-Devlet üzerinden de tüketici hakem heyetine başvurabiliyoruz. Yani sokağa çıkamasak da bu şekilde başvuru yapıp hakkımızı arayabiliyoruz. Mesela ben yaşamış olduğum şöyle bir sorunu anlatacağım. Fırın tamir etmesi için bir servis aradım. Ve bu serviste yetkili servis değil, yetkili servis süsü verilmiş bir servis. Buraya bıraktığımız şeyi, fırını tamir ettiler. Güya tamir ettiler. Getirdiler ve tamir tam anlamıyla tamir edilmemiş, bozuk. Telefonla bunları arıyorum. Bunlar bana işte sallayacak cevaplar veriyorlar. Ben de bunun üzerine ne yaptım? Tüketici hakem heyetine gidip başvuruda bulundum. Ve oradan çıkan kararla icra dairesine gidip bunlardan o ücreti geri aldım. Bu şekilde hakkımızı arayabiliriz. Nasıl başvuru yapılır? Konuyla ilgili bir dilekçe yazarız. Yani resmi bir dilekçe yazarız. Bunu Türkçe dersinde öğrenmişsinizdir. Onun detaya girmiyorum. Durumu anlatan kısa bir yazı yazıyoruz kuruma. Ve bu dilekçenin ekini fiş, faturaya da ekliyoruz. Asıllarını. Evet, şimdi değerlendirme çalışmalarını yapalım. 6502 nolu kanun ile tüketiciyi korumaya çalışmaktadır. Ne diyoruz? Doğru mudur, yanlış mıdır? Değeri düşük olan ürünler ayıplı mal olarak adlandırılmaz demiş. Tüketici hakları için Alo 177 tüketici hattı vardır. Bilinçli tüketici planlı alışveriş yapar. Kullanılan eşyaları hiçbir şekilde değiştirilmez. Kullanılan eşyalar hiçbir şekilde değiştirilmez.
Haklarımızı arayabilmek için alışverişten sonra mutlaka fiş ya da faturaları almalıyız. Ürünü kullanma kılavuzuna göre kullanmalıyız. Tüketiciler her zaman haklıdır. Her zaman değil tabii ki. Aldığımız ürün ayıplı bir ürün ise doğrudan Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvurmalıyız. Yanlış. Önce satıcıya gitmemiz lazım. Gıda ürünlerinde son kullanma tarihini kontrol etmeliyiz. Ürünleri kontrol ederek almalıyız. Evet, test sorularına geldik. Aşağıdakilerden hangisi satın alınan bir ürünün bozulduğunda belirli bir süre ücretsiz tamir hakkı sağlar? Tabii ki garanti belgesi. Telefon almak isteyen bilinçli bir tüketici satıcıya aşağıdaki sorudan hangisini sorması uygun olmaz? Tabii ki son kullanma tarihi. Bir gıda maddesi alırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmemize gerek yoktur? Garanti belgesine tabii ki. Aldığımız ürün ile ilgili bir sorun yaşadığımızda aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamız yanlış olur? Evet. Evet, mal ve hizmetlerden yararlanan, mal ve hizmetleri satın alıp kullanan, tüketen kişilere ne denir? Tüketici tabii ki. Yaptığı alışverişlerde ürüne ait fiş, fatura, garanti belgesi alan tüketicilere ne denir? Bilinçli tüketici. Etiketlerde, ambalajlarında, reklamda hatalı ve eksik olan ürüne ne denir? Ayıplı mal. Alışverişten sonra aldığımız yeni yeri.